Yani U E F A'nın kararı bir nevi gözdağı.
Yöneticilerle ilgili Beşiktaş'ta Havutçu ve Adalı ile ilgili, Fenerbahçe'de de Yıldırım ve Mosturoğlu ile ilgili hiçbir karar yok.
Yok, daha onlar hakkında karar verilmemiş ama Tayfur Havutçu suçsuz bulunmuş.
Ek rapor istemiş. Hı hı.
Onunla ilgili karar kesinleşmiş.
Üç gün itiraz hakkı bulunuyor her iki kulübün de bu karar.
Tahkime gidebilirler ama benim gördüğüm kadarıyla U E F A'nın bu kararı şike konusunda bir gözdağı ve ayrıca yani senin iç hukukun beni ilgilendirmiyor. Yargıtay'ın karar verecekmiş, vermeyecekmiş ya da şu doğrultuda verecekmiş falan benim için önemli değil. Benim müfettişimin raporunu ben esas alırım diyor. Senin Futbol Federasyonu'nun da e, bu konuda aldığı kararlar çok fazla e, beni ilgilendirmez. Ben müfettişimin verdiği rapora bakarım diyor ama çok ağır bir cezalandırma olarak karşımıza çıkıyor. Fenerbahçe'ye verdiği iki artı bir. Ayrıca Fenerbahçe bir sezonda bu maçları yapmamıştı. Avrupa maçlarını yapmamıştı. Zaten bir yıl cezalandırılmıştı. Bu iki artı bir nereden çıktı ve bu nasıl uygulanacak? Bunun da netlik kazanması lazım. Ama Fenerbahçe çok büyük bir camiadır. Çok güçlü bir camiadır. Çok badireler atlatmıştır. Bunun da e, üstesinden gelir Fenerbahçe. Yeter ki birliğini, bütünlüğünü Fenerbahçe sürdürsün ve şanlı tarihinin bundan sonra da güzel sayfalarla devam edeceğine inansın. E, bunu atlatır Fenerbahçe. Fenerbahçe camiası zaten o dik duruşuyla e, bu zorlu sınavlardan geçebileceği işaretini vermişti. Bundan sonra her Fenerbahçeli'ye daha büyük bir sorumluluk ve kulüp aşkıyla hareket etme e, sorumluluğu düşüyor, görevi düşüyor. Zaten e, bütün Fenerbahçelilerin bunun idraki içinde oldukları konusunda ben en ufak bir kuşku duymuyorum. Fakat U E F A'nın kararını da Fenerbahçe'nin boynuna geçirilmiş bir ilmik olarak değerlendiriyorum ve çok ağır olduğunu altını çizerek belirtiyorum.
İki küçük sorum var. Bir, iki artı bir ne demek siz biliyor musunuz efendim? Nasıl uygulanacak?
İşte üç, üç olacak.
Yani niye üç değil de iki artı bir?
Demek ki geçmişte yaşanan e, o yılı da kabul ediyor. Onun üzerine iki yıl ilave ediyor şeklinde şu anda şu anda yorumlar var.
Yorumlar var.
Evet.
Bir de bu bir yılın para cezasına efendim çevrilebileceğiyle ilgili de bir başka yorum yok.
O konuda bir netlik yok. O daha sonra netleşecek. Şahıslar hakkında Başkan Aziz Yıldırım ve diğer yöneticiler hakkında da yeni bir raporun hazırlanacağı ve kararında o rapor sonrasında verileceği ifade ediliyor. Yani Fenerbahçe'yi zorlu bir süreç bekliyor.
Son soru, bu süre içinde efendim karardan sonra sizin Sayın Başkan'la görüşme şansınız oldu mu?
Hayır, telefonlar kapalı.
Bunu görüşme kapı. Peki. Evet, böylece Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın U E F A'dan gelen karar süreçlerini de değerlendirmiş olduk.